Belediyenin Facebook sayfasına şöyle bir şey yazmış. İşte şu partiden şu partiye sen sanatçı mısın bilmem nesin diye. Arkadaşlar benim bir görüşüm var, bir inancım var, bir mezhebim var, bir düşünce yapım var. İnsanlar doğarken mezhebini, inancını, siyasi görüşünü, sevdiği şarkıları seçemiyor. Dinlerseniz sevinirim. Ailesi belirliyor her şeyi. Tamam mı? Ben Erzincanlıyım. Söylemekten gurur duyuyorum. Yıllarca boynuma taktığım kolyeden de anlayabilirsiniz. Ankara doğumluyum. Benim herhangi bir mezhepte olmam ya da herhangi bir partiye oy vermem sizi ilgilendirmiyor. Anlatabiliyor muyum? Hangi takımı tuttuğum sizi hiç ilgilendirmiyor. Bu zamana kadar kimseye bir şey dayatmadım. Bu saatten sonra da dayatmam. Hiçbir parti adı altında hiçbir konser yapmam. Ben Halim Bey'e söz verdim. Bundan yıllar önce bu meydanda yaptığımız konserde bir sokak gösterisi yapacağım dedim. Sözümü tuttum. O da şöyle bir söz tuttu. Geçtiğimiz vakitlerde kendi sevdiğim dostlarım, orkestramla beraber bir konser daha yapacağız. Tarih vermiyorum. Şimdi böyle karşılıklı danışıyoruz bir şekilde. Asıl konumuza gelelim. Neye inandığınız, nereye gittiğiniz, ne giydiğiniz, ne bileyim ne yediğiniz, ne kadar paranızın olduğu beni hiç ilgilendirmiyor. Ne olursunuz benim durumum da sizi ilgilendirmesin. Orada yazan arkadaş şöyle demiş, işte partiye gidiyorsun, bu partiye gitmiyorsun. Avrupa'da seni tanıyorlar mı demiş. Daha yeni Kanada yaptık, Avustralya yaptık, Londra yaptık, Almanya'ya gidiyoruz. Övünmek için söylemiyorum. Sadece bizi seven insanlar var ve onlara ulaşmaya çalışıyoruz. İster beni star kefesine koyarsın, ister sokaktaki bir müzisyen yaparsın. Benim için ikisi de aynı. Ancak bilin ki şu an bu belediye hangi parti ise başka bir belediyenin konserine de çıkıyorum ben. Benim için parti değil, insan önemli. Benim için parti değil, hizmet önemli. Memleketinizde mutlu, huzurluysanız kimi seçiyorsanız seçin, beni ilgilendirmiyor. Lütfen bu konuyu bir daha açmayalım. Lütfen bu konuyu bir daha açmayalım. Açanlar olursa da lütfen haddini bildirin çünkü birbirinize karıştığınız zaman mutlu olmuyorsunuz. İnsan farklı olduğunda güzel. Düşünebiliyor musun? Senden farklı olan sana bir şeyler anlatıyor, bilmediğin bir şey. Ne mutlu ki böyle bir memlekette yaşıyorum. Ne mutlu ki farklılıkların içerisindeyim. Ölene kadar da bunu savunacağım. Sonuna kadar söylüyorum. Hangi partiye oy verdiğim sizi ilgilendirmiyor. Ben partizan değilim. Ama benim için insan önemli. İnsana kıymet veriyorum. Umarım bundan sonra bana bu tabirlerde bulunmaz arkadaşlar.